Gün güneşli bir sabahla başlıyor. Uzun zamandır bir araya gelmeyen bir grup kadın planladıkları buluşma için heyecanla alışveriş merkezinde buluşuyorlar. İçlerinden bazıları çocukluk arkadaşı, bazıları ise üniversiteden arkadaş. Uzun yıllara dayanan dostlukları bu buluşmaları daha da anlamlı hale getiriyor. Güne keyifli bir kahvaltıyla başladıktan sonra çeşitli mağazaları dolaşarak alışveriş yapmaya koyuluyorlar. Her biri farklı bir tarzı yansıtan kıyafetleri denerken birbirlerine önerilerde bulunuyor, seçtikleri parçaları beğeni dolu yorumlarla süslüyorlar. Alışveriş sırasında gülen yüzler, bol kahkaha ve hatıra fotoğrafları eksik olmuyor. Günün ilerleyen saatlerinde yorgunluklarını atmak için şık bir kafeye geçiyorlar. Sıcak kahvelerini yudumlarken sohbet derinleşiyor. Sohbet sırasında gruptaki Ayça akşam katılması gereken özel bir davetten bahsediyor. Etkinlik Black Tie olduğu için uygun bir kıyafet bulmakta zorlandığını ifade ediyor. Arkadaşları Ayça'nın endişeli halini fark ederek ona yardımcı olmaya çalışıyor. Grubun en yaratıcı ve tarz sahibi isimlerinden Felak, Ayça'nın annesinin bir modacı olduğunu hatırlatıyor. Bu tüm grubu heyecanlandırıyor. Felak, Ayça'ya annesinin gardırobundan veya tasarımlarından yardım alabileceğini öneriyor. Ayça bu fikre sıcak bakıyor ve hemen annesine ulaşarak bu konuda yardım isteyebileceğini söylüyor. Ayça'nın kıyafet meselesi çözüme kavuşmuş gibi görünürken grup üyeleri akşamı daha da güzelleştirmek için yemeğe çıkmaya karar veriyor. Seçtikleri restoran şık ambiyansı ve lezzetli menüsüyle gecenin finaline harika bir zemin hazırlıyor. Aralarında geçen komik anılar ve özel anılarla gece daha da neşeleniyor. Her biri için unutulmaz bir gün olurken arkadaşlıklarının gücü ve birbirlerine verdikleri destek bir kez daha kendini hissettiriyor.